Yok, şimdi yeni geldim.
Normalde 31 Ocak'ta son gündü. Ama 19 Şubat'a uzatıldı o. Bilginiz var mı?
Yok.
Ne kadar saçma bir şey ya. Sabahleyin geldim, nereye yükleyeceğim? İnternetim yok. Telefonum. Yollayıver yola. Yine geldim, köye gideceğim. Anlayamadım.
Normalde 31 Ocak son gündü.
Son günmüş ama işte haberimiz olmadı.
19 Şubat'a uzatıldı.
Ya öyle miymiş? He. Bakalım yükleyebilirlerse yüklesinler de kurtulalım.
İlk gelişim, işten çıktım buraya geliyorum.
31 Ocak'ta mı son gün diye biliyordunuz peki?
Evet, öyle biliyordum. Çünkü daha dün Burulaş'ın güvenlik görevlilerine sorduğumda bana vermiş oldukları tarih buydu. Ben de o yüzden koştur koştur buraya geldim. Yani uzadı mı bilmiyorum.
Şimdi 19 Şubat'a uzatıldı.
Ne zaman uzatıldığından bile haberim yok. Çünkü diyorum ya, daha dün sordum. İnternet uygulamasını da sordum. Onun hakkında da bilgi vermediler. Dediler ki Şehreküstü'ye gidin, orada yaptırırsınız. En neti budur. Yani hiç kimse bilgi vermediği için direkt buraya geldim yani.
Bizim haberimiz yok yani bu günlerden. Bizim yaşlılık kartları zaten iptal ettiler. Biz şimdi bu paralılarla HES kodu yüklemek için buraya geldik.
Normalde aslında internet üzerinden de yapılabiliyor bu.
Ama yapamadı çocuk. Akşam uğraştı uğraştı yapamadı. Çeyrek üstüne gideceğim dediler. Biz buraya geldik yani.
Eskatı doldurdu, damat doldurdu şeyden ama bunlar geçmiyor diyorlar.
Yok, benim zaten HES kod'dan da tam haberim yoktu da sonradan öğrendim yani. Olur yani. Şimdi birden öğrenince millet o kadar olacak yani.
60 yaş üstü indirim kart almaya geldim. HES kodlarımı evden çocuklarım uyguladı. Yani şeyimde de kimliklerimde de varlar. Şimdi sadece bunu değiştireceğim.
Sabah geldim, öğleye kadar alamadım sıra. Kapattı. Kapatıldı, geri gittik. Öğleden sonra geldim, yine bekliyorum.
Sabah da mı bu kadar kuyruk vardı?
Sabah daha izdihamlıydı. Sabah daha izdihamlıydı. 19 Şubat'a uzatıldığını ben gece öğrendim de benim yardımcı eleman illa benim işte HES kodu olmasa arabaya binemiyorum, şöyle oluyor böyle oluyor deyince buraya geldim yani. Öyle geldik, bekliyoruz yani, hayırlısı bakalım.
Vallahi ben de yeni geldim de burası mı değil mi hangi ben de bilemedim hangi kuyruğa gireceğimizi.
Peki normalde 31 Ocak son gündü ama 19 Şubat'a kadar uzatıldı, haberiniz var mı?
Yoktu ondan. 19 Şubat'a kadar mı uzatıldı? Ha, o zaman daha sonra gelelim o zaman ya. Vallahi.